Evet. Tuncay Bey merhabalar.
Merhaba.
YouTube kanalı açmışsınız, hayırlı olsun.
E, teşekkür ederim.
Ee, ilk önce e, kendinizden biraz bahseder misiniz? Nerede doğdunuz? E, nasıl bir evde doğdunuz?
Evet. E, öyle mi?
Ee, evet.
<laughs> Ben
Ondan sonra eğitiminiz ve kısa bir e, kariyeriniz hakkında bize bilgi verir misiniz?
e, hemen küçük. E, ben e, bir e, asker ve subay çocuğuyum. E, Sarıyer İstanbul doğumluyum. Bir e, Sarıyer'in meşhur muhallebicisinin e, evinde kiracımışız. O evde doğmuşum ben. Ondan sonra babamın e, memuriyeti dolayısıyla tayinlerinde işte Sarıkamış, e, Çankırı, Ankara. Ankara'da bütün tahsil hayatımız geçti. E, ve e, üniversiteyi de orada bitirdim. Gazi Üniversite, evet Ankara, Ankara Üniversitesi'nde.
Ankara'da mı okudunuz? Gazi Üniversitesi.
Ondan sonra Haydarpaşa Askeri Hastanesi'nde yedek subaylığımı yaptım. Bu arada e, tabii ki e, muayenehane de Kadıköy'de oldu. yirmi yedi yıl sonra Tuzla'da e, şimdi taşındım. E, orada da muayenehaneyi taşıdık. Bu böylelikle orada da görev yapıyorum.
Tuzla'dan e, şey Kadıköy'den Tuzla'ya taşındınız.
Evet, evet.
E, Tuzla'da yeriniz nerede?
Tuzla'da e, yerim e, eski adliyenin karşısında e, askeri şubesinin orada e, bulunuyorum. E, hastalarım halihazırda Kadıköy'den e, de gelen hastalarım var. E, Tuzla'da da hizmet veriyorum.
Hatta e, bildiğim kadarıyla sizin e, yurt dışı çalışmalarınız da var. Yurt dışından da e, hastalarınız geliyor.
Evet, aynı.
Biraz bahseder misiniz? Hangi ülkelerden geliyorlar?
E, Danimarka'dan e, ve İsviçre ve Almanya'dan e, hastalarım geliyor. Bu arada e, bazı Ara- Arap ülkelerinden de hastalarım oldu.
Peki e, ismini zikretmek istediğiniz hastalarınız var mı e, herhangi İsviçre'den?
Ce- e, Cevdet Cevdet Bey, e, Cevdet Özkan, ondan sonra e, Naki, e, İsviçre'de Naki, e, Naki Bey, e, Akçay, Akçay ailesi, e, ve evet Nur, e, İlknur Hanım, bunlar e, ondan sonra e, evet Belarus'tan var Elvira.
Naki Bey, Akçar, Akçar ailesi. Hanımı vardı herhalde İ- İlknur Hanım. İlknur Hanım. Komşuları var. E, Ümran Hanım, Ümran Hanım'ı da atlamayalım yalnız.
<laughs> İmran Hanım var tabii tabii. E, Bella e, Rus'tan var Elvira diye. Ondan sonra Özbek hastalarım var. E, yabancılara da hizmet veriyoruz. Böylelikle iyi oldu yani sizin bu konuda çalışmanız.
Tabii ki. O zaman buradan e, Tuncay Bey'in dünyaya yayılmış hastalarına da selam yolluyoruz.
Evet, e, Evet, selamlar, selamlar, selamlar.
Şimdi e, YouTube kanalı açtınız, hayırlı olsun. Amaç neydi burada? E, sanırım e, beşer veya onar dakikalık bazı informatif bilgiler veren e, videolar çekeceğiz size.
Tabii. Tabii, evet, evet. Böyle bilgilendirmek, hastalarımızı bilgilendirmek en büyük şey. Ee, bu konuda e, sizin e, yardımlarınızı istiyoruz.
Tabii e, ben de tebrik ederim. Kanalınız çok e, dinamik bir kanal olmuş. Ben de gördüm ilk tanıtım videosu da bayağı sizin hayatınızı yansa, yansıtan bir video olmuş.
Evet. <laughs> Evet.
Dinamikliğiniz ve enerjiniz burada gözüküyor.
Evet.
Tuncay Bey, o zaman e, ilk informatif e, videoyla başlayalım. Benim diş hekimine gitme korkum var.
Evet.
Bana bu konuda yardımcı olabilir misiniz? Bu tarz hastalarınız var mı?
Ee, evet.
Nasıl yardımcı oluyorsunuz?
Şimdi e, bu konuyla ilgili benim e, yani Kadıköy'den eski hastalarımın e, gelmesi, e, benim e, ismimin e, duyulmasında e, bu diş korkusunu ortadan kaldıran hekim olarak biliniyorum. Yani bizde en önemli şey e, profilaktik, önceden tedbir. Önceden tedbir, hastayı bilinçlendirmek, e, yani bir e, sinyalleri hastanın alması, böylelikle mesela soğuktan, tatlıdan, sıcaktan etkilenen dişleri olduğu zaman bize gelmesi, ben hastanın anlayacağı bir dilde anlatıyorum. Böylelikle hastalarımız büyük ağrı çekmeden e, bana geliyorlar. Kendi rahat böyle bir evlerine gelir gibi geliyorlar. O korkuyu üstlerinden atıyorum. Evet.
Yani zaten gördüğüm kadarıyla çok rahat bir iş yeriniz var. Ev gibi, akvaryum var.
Evet. Evet.
Sıcak çay, kahve ikramında bulunuyorsunuz. İnsan burada kendini evindeymiş gibi hissediyor.
Evet, bir de bir kuşumuz var bizim, evet, Sultan Papağanımız. Çocukları çok etkisini çekiyor o da.
Yani e, hastalarınıza ilk önce zaman ayırıyorsunuz ve gelen hastalarınızı ilk önce kendilerini telkin ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Problemleri hakkında konuşuyorsunuz.
Evet.
Sorunları hakkında konuşuyorsunuz.
Tabii ki.
Yapılacak işlemleri anlatıyorsunuz.
On, bir, e, hastalara yapılacak işlemleri anlatınca e, hastanın e, daha rahat oluyor korkusu. Yani cebimizden böyle tavşan çıkartır gibi çocuklara bilhassa onu yapmayıp izah ediyoruz. Yapacağımız her şeyi anlatıyoruz. Bu e, biraz e, fedakarlık istiyor. Yani bir iki seans da geliyor gidiyor, alıştırıyor. Ebeveynlerinin de yardım istiyoruz ebeveynlerinden. Bu şekilde başarılı oluyorum.
Peki Tuncay Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.